Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkokul matematik öğretmeninin ismi nedir?
Muzaffer. Çok çalışkandı ve adını Kemal koymuştu. Ben Muzaffer diye biliyorum.
Öğretmenin ismi neydi?
Hatice.
Nereden bildin?
Çünkü bu konuları işliyoruz.
Emin misin?
Eminim. Hatice annemiz.
Matematik öğretmeni. Recep Tayyip Erdoğan.
Bilmiyorum efendim.
Mustafa da.
Vallahi de
İsmi nedir? Ben pek Atatürk hakkında bilmediğim için bilmiyorum soruyu. <laughs> Özür dilerim.
Mahmut.
Bilmiyorum.
Yok, Kemal'di herhalde.
Ahmet abi galiba. Ahmet. Efendim? Ahmet.
Neydi hatırlamıyorum şu anda ya. Mehmet neydi ya? Matematik öğretmeni Atatürk'ün? Mustafa'ydı oğlum. Söyle Mustafa.
Zübeyde. Zübeyde Hanım.
İşte Celal Demir bence.
Ali Rıza Efendi.
Emin misin?
Eminim.
Nereden öğrendin?
Kitap okudum.
Abdurrahman. Olabilir Abdurrahman kesinlikle.
Peki.